Mekke Devri Tevhid Mücadelesi. İçinizden size sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, üzerinize son derece düşkün, inananlara şefkatli ve merhametli bir peygamber gelmiştir. Tevbe Suresi. Bir dua. Asırlarca önceydi. İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail aleyhisselam ile birlikte Kabe'yi inşa etmekteydi. Bir gün Allah'a yöneldiler, şöyle dua eylediler. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olanlardan kıl. Soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet getir. Rabbimiz, içlerinden onlara senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten, onları her kötülükten arıtan bir peygamber gönder. Doğrusu güçlü ve hakim olan sensin, sen. Bir muştu. İbrahim ve İsmail aleyhisselam bu niyazının üzerinden uzun yıllar geçmişti. İsa aleyhisselam ilahi tebliğe devam etmekteydi. Bir gün milletine kendisini takdim etti. Bu takdimle o, geçmişi tasdik etmekte, geleceğe bir büyük müjde vermekteydi. Ey İsrailoğulları! Doğrusu ben, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan ve benden sonra gelecek ve adı Ahmet olacak bir peygamberi müjdeleyen, Allah'ın size gönderilmiş bir peygamberiyim. Bir rüya. İsa Aleyhisselam'ın muştusu insanlara ümit kaynağı olmuştu. Aradan geçen zaman altıncı miladi asrın ikinci yarısını bulmuştu. O tarihlerde Mekke'de yeni bir yuva kuruldu. Yuvanın erkeği Abdülmuttalip oğlu Abdullah, hanımı ise Vehb kızı Amine'ydi. Amine hamileydi. Hamileliğinin ilk günlerindeydi. Bir gece rüyasında, sen bu ümmetin efendisine hamilesin. Doğurduğunda her kötünün şerrinden bir olan Allah'a sığınırım diye dua et ve ona Muhammed adını ver denilmişti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldi. Tarih beş yüz yetmiş bir, gün on iki, ay Rebiül Evvel'di. Bu gelişte İbrahim Aleyhisselam'ın duası ilahi cevaba ermekteydi. Nitekim biz size ayetlerimizi okuyacak, sizi her kötülükten arıtacak, size kitabı ve hikmeti öğretecek ve bilmediklerinizi bildirecek aranızdan bir peygamber gönderdik. Yine bu gelişte İsa Aleyhisselam'ın müjdesi gerçekleşti. Amine'nin rüyası tahakkuk etti. O daha sonra soranlara kendisini şöyle takdim edecekti. Ben dedem İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın muştusu ve annemin rüyasıyım.
Fil yılı. İbrahim Aleyhisselam'ın duası Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile hedefine ulaşmıştı. Fakat İbrahim Aleyhisselam'ın binası Kabe büyük bir tehlike ile karşılaştı. Tehlike Yemen'den gelmekteydi. Bunun için gelen ordunun komutanı Ebrehe'ydi. Düşüncesi Kabe'yi ziyarete gidenleri San'a'da yaptırdığı kiliseye çevirmekti. Fillerin öncülük ettiği ordu Mekke'ye geldi. Bu geliş hedefine erecek miydi? Duası yeni gerçekleşen İbrahim Aleyhisselam'ın binası yeryüzünden silinecek miydi? Ne hikmetti? Gökte filo filo kuşlar belirdi. Attıkları ile Ebrehe ordusunu delik deşik etti. Çünkü Kabe'yi kıble yapacak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deydi. Allah Ebrehe ordusunun başına gelenleri Kur'an'da şöyle haber verdi. Rabbinin fil sahiplerine ne ettiğini görmedin mi? Onların düzenlerini boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü kuşlar salıverdi. Onlara siccilden, pişkin tuğladan taşlar atıyorlardı. Sonunda Rabbin onları yenik ekin gibi yapıverdi. Ebrehe Kabe'yi yıkmaya gelmişti. Oysa Kabe Allah'a ibadet edilen ilk evdi. Yine orada Allah'a kulluk edilecekti. Mescitler ve camiler de öyleydi. İnsanları Allah'a yönelten mabetlerdi. Onları Allah'a ve ahiret gününe inanan, namaz kılan, zekat veren ve ancak Allah'tan korkan kimseler imar ederlerdi. Bu yüzden camilere saldırmak azgınlıkta zirveydi. Ayet kesindi. Allah'ın mescitlerinde onun isminin anılmasını yasak eden ve onların yıkılmasına çalışan kimseden daha zalim kim vardır? Zalim azap ile tecziye edilirdi. Ebrehe de mescit ve cami düşmanlarının lideriydi. Büyük zalimlerdendi. Zulmünün cezasını canıyla ödedi. Her cami düşmanı Ebrehe'yi izlerdi. Ebrehe ordusunda fillerin bulunuşundan ötürü o yıla fil yılı dendi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de fil yılında dünyaya geldi. Yetim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının peygamberliğine kadar geçen devresi Kur'an'da bildirilmedi. Onun peygamberlik öncesi hayatının gelişmesi hadislerde ve tarihi eserlerde yer aldı. Ancak Kur'an, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik öncesinde yetimliğinden ve göğsünün açıldığından bahsetmekteydi. Yetimliğini dile getiren ayetin anlamı şöyleydi.
O seni bir yetim bulup da barındırmadı mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetim olarak dünyaya gelmişti çünkü babası Abdullah doğumundan önce vefat etmişti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önce annesinden sonra Süveybe'den, daha sonra Halime'den süt emmişti. İlk yılları Halime'nin yanında Badiye'de geçti. Altı yaşına geldi. Annesiyle Medine'ye dayılarını ziyarete gitti. Dönüşte Ebva köyünde annesini kaybetti. Amine ölmezden önce yetim yavrusuna hasretle derin derin baktı. Bağrına bastı. Son sözleri o anda dudaklarından şöylece aktı. Her hayat sahibi ölecek. Her yeni eskiyecek. Her büyüyen fena bulacak, yok olacak. Ben de öleceğim. Ne mutlu bana ki böyle bir hatıra bırakarak gidiyorum. Çok sürmedi, Amine can verdi. Kabri Ebva toprağında eşildi. Ümmü Eymen, annesinin ölümünü ve son sözlerini çocuk safiyeti içinde ve gözyaşlarıyla izleyen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi güçlükle ikna etti. Mekke'ye getirdi, dedesine teslim etti. Şimdi o altı yaşında ve üçüncü barınaktaydı. Baba ocağını dede kucağında yaşamaktaydı. Abdülmuttalip şefkat ve merhametle torununu bağrına bastı. Ona büyük bir itina ile baktı. Ne yazık ki Abdülmuttalip ihtiyardı. Torununa karşı engin bir sevgi ve bu sevgiden doğan derin bir kaygısı vardı. Kendisinden sonra sevgili torunu ne olacaktı? Ona kim bakacaktı? Düşündü, karara vardı. Oğullarını başına topladı. Uzun süre bir bir yüzlerine baktı, baktı. Sonra Ebu Leheb'e, sen dedi, zenginsin, lakin merhametten fakirsin. Çocuksa yetim. Abbas'a döndü. İnanıyorum ki sen bu çocuğa bakarsın ancak ailen kalabalık, dardasın. Ebu Talip söz aldı. Babacığım, biliyorsun zengin değilim fakat yufka yürekliyim. Kardeşimin oğluna bakmayı canıma minnet bilirim. Bu konuda sana teminat veririm dedi. Abdülmuttalip bir de torununa sordu. Amcalarından hangisiyle kalmak istersin? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'in boynuna sarıldı kaldı. Dedenin sorusu böylece cevabını aldı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedesi öldükten sonra Ebu Talib'in evinde yaşadı. Burası onun için dördüncü barınaktı.
O her acı olaydan sonra daha emin bir barınak bulmaktaydı. Çünkü onu Rabbi korumaktaydı. O daha sonra şu sözüyle bu ilahi korumanın bir yönünü açıklamış olacaktı. Beni Rabbim terbiye etti. Terbiyemi ne güzel etti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın koruması olmasaydı temiz yaşayışını sürdürebilir miydi bilinmemekteydi. Zira o günün cemiyeti korkunç bir hüviyetteydi. Akif ne güzel dile getirmişti. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Zalim serbest, mazlum inleyerek gezerdi. Derdini kimse dinlemezdi. Hemen herkes güçlüden yana söz ederdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarını Ebu Talib'in yanında geçirdi. Gün olur koyun gider, gün olur kervanlarla uzaklara giderdi. Doğruluğu ve başarısı herkesin dikkatini çekerdi. Bu haliyle o diken tarlasında tek güldü. İsminin ve cisminin çevresinde fazilet örgüsü örüldü. Haklı onu daima yanında buldu. Onun da üye olduğu Haksızlıklarla Mücadele Derneği'nin adı Hılful Fudul'du. El-Emin sadece ona layık görülen ündü. O yetimdi fakat emindi. Yetimlikle Allah onu toplumda pişirdi, anne baba minnetinden ve kul hakkından uzak düşürdü. Bu hal onun büyük mücadelesinin eşiğinde hikmetli bir düğümdü. Bu düğüm yakınlarına karşı verdiği mücadelede çözüldü. Selam ve dua ile hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.